Dostlar merhaba. Burası İstanbul Florya. İnsanların serbestçe gelip denize girdiği bir yer. Bugüne kadar sıklıkla yabancı uyrukluların çok rağbet ettiği bir yerdi. Yabancı uyrukluların toplandığını biliyoruz. Şimdi durumu görmek için ortamı gezeceğiz. Bu bölge silme yabancı uyrukluğu ile dolu oluyordu her zaman bu alan. Burada akşama kadar piknik yapıp denize girdikleri bir alan idi. Şu anda sadece bir tane aile görebiliyorum yabancı uyruklu. Bakalım diğer bölgelerde nasıl. Şu anda alan bomboş. Sadece Türk vatandaşları var. Yabancı uyruklu sadece bir tane görebiliyorum.